Bugün sizlerle birlikte çılgın bir maceraya atılıyoruz. Dünyanın tam ortasına doğru iniyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Yer kabuğunun altına, mantoya, hatta çekirdeğe kadar ineceğiz. Yanardağlar nasıl oluşuyor? Depremler neden oluyor? Yerin derinliklerinde ne gibi sırlar saklı? Tüm bu soruların cevabını birlikte bulacağız. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu yolculuk çok heyecanlı olacak. Öncelikle dünyamızın katmanlarını inceleyelim. Tıpkı bir soğan gibi. Dünyamızın da birçok katmanı var. En dışta yaşadığımız yer kabuğu bulunuyor. Sonra manto adı verilen sıcak ve yapışkan bir katman geliyor. Ve en içte ise dünyanın çekirdeği yer alıyor. Çekirdek o kadar sıcak ki demir bile eriyip sıvı hale geliyor. Peki bu katmanların içinde neler oluyor? Yanardağlar. Yer altındaki magmanın yer kabuğundaki zayıf noktalardan dışarı fışkırmasıyla oluşuyorlar. Tıpkı bir sivilce gibi düşünün. İçeride biriken basınç bir noktada patlıyor ve lavlar dışarı püskürüyor. Depremler yer kabukları sürekli hareket halinde. Bu hareketler sırasında biriken enerji bir anda boşalınca depremler meydana geliyor. Tıpkı kırılan bir cam gibi düşünün. Yeraltı suları, yağmur suları yerin derinliklerine sızıyor ve büyük yeraltı gölleri oluşturuyor. Bu sular yeraltı kaynakları olarak da kullanılıyor. Peki dünyanın merkezine nasıl gidebiliriz? Elbette bir sihirli değnek yardımıyla. Aslında dünyanın merkezine ulaşmak şu an için imkansız. Çünkü sıcaklık ve basınç o kadar yüksek ki hiçbir canlı orada yaşayamaz. Ancak bilim insanları özel cihazlar kullanarak dünyanın iç yapısını inceliyorlar. Tıpkı bir doktorun röntgen filmi çekmesi gibi. Dünyanın merkezinde neler bulabiliriz? Belki de devasa kristallerle dolu mağaralar, altın ve elmaslarla dolu hazineler veya hatta hiç görmediğimiz garip yaratıklar bulabiliriz. Kim bilir, belki de dünyanın merkezinde kayıp bir uygarlık yaşıyordur. Dünya yüzeyinin yaklaşık 6369 kilometre altında basınç 3,6 milyon atmosferdir. Bu da 47.700 filin kafanızda oturmasıyla aynıdır. Yeraltı keşfi söz konusu olduğunda yüzeyi tam anlamıyla zar zor çizmiş olmamıza şaşmamalı. Dünya merkeze yaklaştıkça giderek daha sıcak hale gelen birkaç katmandan oluşuyor. Kabuk olarak bilinen dış kabuk yaklaşık 50 kilometre kalınlığındadır ve dünyanın merkezine doğru gittiğiniz her bir kilometre için sıcaklık 25 santigrat derece artar. Bu derinliği bir perspektife koymak gerekirse Büyük Kanyon'un veya Rusya'daki Baykal Gölü'nün dibinin ortalama derinliği 1 kilometredir. Kabuğun altında sıcaklıkların 650 santigrat derece ile 1200 santigrat derece arasında değiştiğine inanılan kısmen erimiş kayadan oluşan üst manto bulunur. Örtünün ve dış çekirdeğin altında bilim adamlarının güneşin fotosferiyle hemen hemen aynı sıcaklıkta 5700 santigrat derecelik bir sıcaklığa sahip olduğuna inandıkları için iç çekirdek yatıyor. Bu aşırı Sıcaklıklar dünyanın kabuğuna çok az girdiğimiz anlamına geliyor. Delme oraya inmenin en bariz yöntemidir. Ancak kayanın içinden geçen matkap ucunun yarattığı sürtünmeyle birleşen aşırı sıcaklıklar geleneksel matkap ucu malzemelerinin belirli bir derinlikte çalışmaz hale geldiği anlamına gelir. İnsanlar tarafından açılan en derin yapay delik Rusya'daki Kola Superdeep'tir. 1975'ten başlayarak mühendisler 19 yıllarını sondaj için harcadılar ve onu yer kabuğunun dörtte biri kadar bile değil, dünya yüzeyinin sadece 12.262 kilometre aşağısında yaptılar. Ve teknik olarak hiç bu kadar ileri gitmedik. Sadece makinelerimiz gitti. İkinci sırada madencilerin yüzeyin 3.9 kilometre altına kadar seyahat ettiği Güney Afrika'daki Mponeng altın madeni var. Dünyanın en derin madenlerinden 8'i Güney Afrika'da bulunuyor. 2015 yılında devam etmekte olan bir keşif gezisi Hint Okyanusu'nun derinliklerini dünyanın mantosuna inmek için kullanmaya çalıştı. Ancak birkaç kez denenen ancak asla başarılamayan bir meydan okuma oldu. Kabuk ve mantonun birleştiği Moho sınırını hedefleyerek kabuk manto geçişinin yüzeyinin altında yavaş soğuyan magma yakalandığında oluşan gabro kayaları çıkarmak istiyorlardı. Ne yazık ki denizde yaklaşık 2 ay geçirdikten sonra Yoides derin örnekleme için ortak oşinografi enstitüleri çözümünün araştırmacıları ve ekibi planladıkları 1300 metrelik delikten 1510 metre kısa düştükten sonra kuru karaya geri döndüler. İşte sizlere tarihteki bazı dünyanın merkezine yapılan yolculuk denemelerinden bahsettim. Tabi hepsinin başarısız oluşundan da şimdi gelin birlikte dünyanın katmanlarından bahsedelim. Dünya 5 katmandan oluşmakta. Bunlar iç çekirdek ve dış çekirdek, ateş küre, hava küre, taş küre ve su küredir. İç çekirdek ve dış çekirdek dünyanın merkezini oluşturmakta. İç çekirdek katı halde yer alırken dış çekirdek ise magma denilen sıvı halde. Bu çekirdekler görünmez. Sadece dünyanın merkezine gidildikçe hissedilmekte. Ateş küre, yer kabuğu ve çekirdek arasında bulunan ateş küre magmanın bulunduğu katmandadır. Oldukça sıcak olan ateş kürenin yüzeyinde depremler gerçekleşir. Hava küre, dünyayı saran ve büyük bir bölümünü oluşturan hava küre yaşamak için gerekli olan gazları bünyesinde barındırır. Azot gazının çok olduğu bu katmanda kendi içinde katmanlara ayrılmaktadır. Bunlar troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer ve eksosferdir. Taş küre, dünya zemininin %25'ini kapsayan taş küre, kara canlılarının yaşadığı katmandır. Yer kabuğunu oluşturan bu tabaka dünyanın en sert ve en dış katmanıdır. Su küre, dünyanın %75'ini kapsayan su, yeryüzünde en çok bulunan maddedir. Atmosfer ve hava küre, dünyayı saran gaz tabakasıdır. Hava küre adını verilir. Atmosferdeki değişiklik gazlar yer çekiminin etkisiyle çeşitli yükseltilerde tutulur. Yer çekiminin bittiği yerde atmosferde biter.
Uzay boşluğu başlar. Atmosferi oluşturan gazlar yer çekimi etkisiyle ağırlıklarına göre iç içe küreler biçiminde bulunurlar. Ağır gazlar gibi yere yakın alt tabakalarda, hafif gazlar ise üst tabakalarda yer alır. Yerden 9 kilometre yükseltiden sonra yaşamaya yetecek oksijen bulunmaz. 17 ila 18 kilometre sonra ise oksijen oranı iyice azalır ve bu katlarda ateş yakacak kadar bir oksijen kalmaz. Yer kabuğu katmanı, yer kabuğu çeşitli taş ve kayaların bulunduğu katman. En üst kısım topraklarla örtülü. Bazı bölümleri ise sularla kaplı. Canlılar yer kabuğu üzerinde yaşarlar. Magma katmanı yer kabuğunun altındaki tabakadır. Sıcaklığı 2000 santigrat derece. Bu katman yer kabuğunun ergimiş maddelerle çok sıkışmış gaz ve buharların bir karışımıdır. Çekirdek katmanı yer kürenin en iç katmanıdır. Sıcaklık 5000 santigrat derecedir. Çok sıcak olduğu halde basıncın etkisiyle buradaki maddeler erimemiştir. İç çekirdek yoğunluk ve ağırlık bakımından en ağır elementlerin bulunduğu bölüm. Dünyanın en iç bölümünü oluşturan çekirdeğin 5120 ila 2890 kilometreler arasındaki kısmına dış çekirdek, 6371 ila 5150 kilometreler arasındaki kısmına iç çekirdek denir. İç çekirdekte bulunan demir nikel alaşımı çok yüksek basınç ve sıcaklık etkisiyle kristal haldedir. Dış çekirdekte ise bu karışım erimiş halde. Ama hala insanlar ağır kürede katıda ya da katıya yakın maddeler olduğuna inanıyor. Ağır küredeki her şeyin yanıp kül olabileceği kanıtlanmış. Fakat hala ağır küredeki her şeyi keşfedememişler. 1600'lü yıllarda dünyanın düz olduğuna inanılan çağlarda olduğu gibi dünyanın içinin boş olduğuna inanılıyordu. Bugünse dünyanın içinin boş olmadığı kesin olarak biliniyor. Dünyanın kütlesi, dünyanın yüzeyindeki cisimlere uygulanan yer çekimi kuvveti dünyanın kütlesini hesaplama olanak sağlıyor. Bilim insanları, uzmanlar yaptıkları hesaplamalarla dünyanın kütlesinin 5,9 sekstilyon ton olduğunu belirlemişlerdir. Bu sayı yanına 20 tane sıfır konulunca elde edilen sayı ve 1 sekstilyon 1000 adet kentilyondan meydana gelmek. Bu bilginin ilginç olan kısmı ise dünya yüzeyinde bu yoğunluğa yaklaşabilecek hiçbir emare bulunmamasıdır. Yüzeyde bulunan ne varsa hepsinin ortalama yoğunluk anılan bu sayıdaki yoğunluğun yakınından bile geçmiyor. Demek ki asıl kütle yoğunluğu göremediğimiz kısımda, yani yerin kilometrelerce aşağısında. Sismolojik çalışmalar ortaya koymuştur ki yerin altında yerin üstündekinden daha çok su var. Şayet dünyanın içini kazılmaya devam edilseydi çok güçlü olasılıkla yüzeydeki okyanus sularının toplamından 3 kat daha fazla suya sahip devasa yeraltı okyanuslarına ulaşılacaktı. Bu yorumu bilim yapıyor, biz değil. Pekala, neye dayanarak yapılıyor bu tahmin? Asıl soru şu: Gezegenimizdeki bütün suların kaynağı nedir? Dünyaca önemli üniversitelerin yürüttükleri araştırmalar yerin 660 kilometre derinliklerinde yeraltı su kaynaklarının bulunduğuna dair güçlü kanıtlar ortaya koymuştur. Şimdi yönümüzü dünyanın en derin çukuru olan, yani dünyanın merkezine yolculuktaki en iyi gelişme olan Mariana Çukuru dünya üzerinde bilinen en derin noktadır. Büyük Okyanus'ta Guam Adası'nın güneybatısında, Japonya ve Endonezya arasında iki ülkeye de aşağı yukarı eşit uzaklıkta yer alır. Yapılan son ölçümlere göre en derin noktası yaklaşık 10.994 metredir. Uzunluğu 2542 kilometre, genişliği ise 69 kilometredir. Mariana Çukuru'nda hayat belirtileri vardır. Yapılan araştırmalar aşırı basınçlı ve soğuk ortamda yaşayabilen birçok Mariana Çukuru'nda hayat belirtileri vardır. Yapılan araştırmalar aşırı basınçlı ve soğuk ortamda yaşayabilen birçok mikroorganizma, balık ve yengeç türünü ortaya çıkarmıştır. Buradaki yaşamın temel dayanağı 300 dereceye ulaşan volkanik püskürmeler ve buradan çıkan sülfürü metabolize edebilen bakterilerdir. Bu kadar derinde yaşayan balık türlerinin hayatları yüzlerce yılı bulabilmektedir. Buradaki canlıların çok eski prehistorik dönemlerden bu yana aynı kaldığı düşünülmektedir. 23 Ocak 1960'ta İsviçreli bilim insanı Piccard ile Amerika Birleşik Devletleri donanmasından Teğmen Donald Walsh, Trieste batiskafı içinde Mariana Çukuru'na inebilmeyi başaran ilk insanlar olmuşlardır. İlk anda 11.521 metrelik bir derinliğe inildiği hesaplanmış. Ancak 1995 yılında yapılan ölçümlerde doğru derinliğin 10.916 metre olduğu anlaşılmıştır. Derin noktaya iniş yaklaşık 3 saat 15 dakika sürmüş. Burada 20 dakikalık bir sürenin ardından tekrar yüzeye çıkılmasıyla toplamda 5 saatlik bir sürede dalış ve yüzeye çıkış tamamlanmıştır. Sonuç olarak dünyamızın merkezinde hala keşfedilmemiş birçok sır saklı. Bilim insanları bu sırları çözmek için çalışmalarına devam ediyorlar. Belki de sen gelecekte bu sırları çözmeye katkıda bulunursun. Unutma, hayal gücünün sınırı yok. İster bir bilim insanı, ister bir yazar, ister bir sanatçı ol. Dünyanın merkezindeki maceralarını kendi hayal dünyanda yaratabilirsin.